Atilla Taş'ın Meydan Gazetesi'ndeki yazısıyla program devam ediyor. İyi tatiller kardeşim. Öyle değişik bir seçmen profili var ki bu ülkede sürekli her şeyden şikayet edip konuşan ama iş oy vermeye geldiği zaman aman hepsi aynı kime oy vereceğiz diye ağzını yaya yaya konuşan gerçekten rahatsız edici, bezdirici tipler. İnsanlar bir taraftan oy ve ötesiyle oylara sahip çıkalım, çaldırtmayalım, ülke kara günlerden çıksın artık diye çırpına dursunlar. Biz gece gündüz sosyal medyada köşelerimizde tatile gitmeyelim, oy kullanalım, çocuklarımızın geleceğini düşünelim diye kendimizi paralasak da nafile. Arkasına yaslanıp aman oy kullandık da ne oldu, giderim tabii tatile, kim karışabilir ki minvalinde garip, adam sendeci tavırlarla adeta sinir bozuyorlar, insanların şevkini kırıyorlar. Tamam, kullanma kardeşim, ne yapalım? Zorla da değil ama ülke elden gidiyor, ülke yangın yeri diye de kafamızı ütüleme. Diyojen'in Büyük İskender'e dediği gibi bari gölge etme, başka ihsan istemem senden. Tamam git tatiline, elinden mi aldık? Bari biraz sus ve gece gündüz mücadele eden insanlara saygı duy. İnsanların mücadele gücünü yıpratmaya kimsenin hakkı yok. Git kardeşim tatiline, uzat ayağını, izle olanları. Senlik bir durum yok. Hadi şimdi iyi tatiller kardeşim. Maşallah çok insaflılarmış. Mustafa Varank ve Hilal Kaplan'ın TRT'de bir program arasında kameralara yakalanan konuşmaları yuh artık dedirten cinstendi. TürkSat'tan atılan kanallarla ilgili Varank, kanallar atılmadan 8 ay öncesinde özel şirket TürkSat'tan atalım bunları dedim diyor. Başrollerden Hilal Kaplansa bizimkiler çok merhametli gidiyor diyor ona. Hayır, merhametli gitmeseler ne yapacaklar çok merak ediyorum. İnfaz mı edeceksiniz? IŞİD gibi kafa mı keseceksiniz? Bunlar merhametli halleriniz mi? Sonra kimsiniz siz yahu? Kanallar, gazeteler, okullar, kreşler basılıyor, insanlar cezaevine atılıyor, gazeteciler darp ediliyor, işlerinden ediliyor ama insaflı gidiliyormuş. Daha ne yapacaksınız ki bir söyleyin de bilelim. Edep yahu, ayıptır. Günahı bilir misiniz? Günahtır. İnsaf yahu, el insaf. Bu nasıl bir kin ve bir yerlere yaranma yarışıdır? Allah inayet versin. Sözümüz kalmadı bunlara artık. Resmen başkası adına utanmayı yaşatıyorlar bize. Bülent Arınç, Yezid çıkışıyla bir anda büyük ilgi çekti. Tabii aktörler ve yandaş basın tarafından bize yaptıklarına benzer saldırı ve lince maruz kaldı. Bülent Arınç, ağzındaki baklayı bir çıkarsa pir çıkaracak gibime geliyor ama anlayamadığım hep bir yarım ağız konuşuyor. Neden çekiniyor ki? Köprüler atılmış, gemiler yakılmış, çıkarsın artık o baklayı. Melih Gökçek için Ankara'yı parsel parsel sattı çıkışında da bir umut beklemiştik ama olmadı.
Bir gün belki de konuşacak ama o zaman çok geç olacak. Çünkü bazı şeyler zamanında ve yerindeyken kıymetlidir. Yoksa inandırıcılığını kaybeder. Ortada koskoca bir Abdüllatif Şener gerçeği varken haksız mıyım? Diyor Meydan Gazetesi'ndeki yazısında Atilla Taş.